Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, başlıkta görmüş olduğunuz gibi diş eti ameliyatı oldum. Neler yaşadım, neden oldum? Bunlardan bahsedeceğim. Uzatmadan videomuza geçelim. Neden oldum? Çünkü diş etlerim çekilmişti ve baya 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 çekilmişti. Köküne kadar çekilmişti artık. Bildiğiniz ön, alt ön dişlerim havada duruyordu. Yani boşlukta duruyordu. Her an düşebilirdi. Beni eskiden tanıyanlar bilir, iki bin on sekiz yılında ben diş teli takınmıştım. Ee, ve ve, e, iki bin yirminin Kasım ayına kadar çıkması gerekiyordu. Ancak, e, çıkamadı. Evdeki hesap çarşıya uymadı ve iki bin yirminin Haziran ayında ben askere gitmek zorunda kaldım. Ve askerden, askerde de, de korona zamanıydı ve izin vermediler bize. O yüzden diş teli kontrollerime gelemedim. Tabii ben şu an şunu demiyorum arkadaşlar, diş teli takınmayın, diş etleriniz çekilir, benim gibi ameliyat olmak zorunda kalırsınız falan demiyorum. Eğer diş teli takınacaksanız dişlerinize özen gösterin. Doktorunuzun dediklerini yapın. Eğer yapmazsanız benim gibi olma olasılığınız var. Çünkü ben doktorumun dediklerini yapmadım o zamanlar. Mesela bana asitli içecekler içme dedi, kola yedim. Sert şeyler yemedi. Sert şeyler yeme dedi. Gittim çekirdek, çekirdek yedim. Elma yedim. Dedim, yetmedi, askerdeyken kutu kutu çikolata alıp yedim. Ve hiç fırçalamadım. Dişleri sürecinde dişlerin fırçalanması gerekiyor. Ben fırçalamadım. Kısaca dişlerimin içinden geçtim. Ee, ve askerden dön-, döndüğümde de diş doktorumun başka şehre tayin olduğunu öğrendim. Ee, normal hastaneydi, özel falan değildi. Sonra başka falan doktorlara gittim. Hala diş telim ol-, vardı. Ve diş telinin, e, artık yararı yoktu. Sürekli dişlerime zarar veriyordu. Ve herkes bana ameliyat ol-, olması gerekiyor diyordu. Bu bildiğiniz üst damaktan parça alıp alt, hani diş etinin çekil, diş eti çekilen yere, yere dikiyorlardı üst damaktan parça alıp. Ben de korkuyordum, gitmiyordum. O sırada babam, e, özelde implant tedavisi görüyordu. Annem de babamı götürürken şeyi görmüş, diş eti tedavisini görmüş. Yani babamı götürdüğü doktor diş eti tedavisi de yapıyormuş. Annem sormuş, e, başka bir parça kullan-, kullanarak da yapılabildiğini öğrenmiş. Ben de gittim. Kontrollerim falan yapıldı. Ee, diş tellerimi çıkardılar ve diş tellerimi çıkardıklarında dişlerimi fırçalamadığım için çürümüştü. on bir tane dolgum vardı. dokuz tanesini yaptılar. Şu an iki tanesi daha var. Ve, ve en sonunda diş eti ameliyatı oldum. Peki nasıl oldu? Şimdi benim için atın kalbinin zarından diş eti parçası yaptılar. Bu orijinal diş etlerine yakın bir parçaymış. Ve bunu alıp benim diş eti çekilen yerlerime diktiler arkadaşlar. Tabi önce ameliyat sürecini burada anlatmayacağım. Ameliyat süreci böyle full bayıltmıyorlar arkadaşlar. Lokal anas-, lokal anesteziyle yapıyorlar. Ardından yapıldı işte. Ve şu anlık iyi gidiyoruz. Gidiyoruz. Yani yavaş yavaş toparlanmaya başladı dişlerim ve diş etlerim. Mesela dedim ya ön, alt ön dişlerim havada duruyor dedim. Onlar düşmesin diye arka tarafına bir tane tel gibi bir şey, e, taktılar ki daha sağlam olsun diye. Bu şekilde diş eti ameliyatı olduk. Ee, uzun zamandır video falan gelmiyordu. Gelse bile, e, sürekli videolarda iyileşme sürecindeyim, diş eti ameliyatı oldum, konuşamıyorum falan tarzında videolar atıyordum ve sesim biraz tuhaf çıkıyordu. Ki şu anda büyük ihtimal tuhaf çıkıyordur çünkü daha tam iyileşmedi. Bugün gittim dikişler aldım. Peki diş eti ameliyatı ne zaman oldum derseniz on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihi Perşembe miydi? Tam bilmiyorum. on sekiz Mayıs iki bin yirmi üçte ameliyat oldum arkadaşlar. Bu şekilde umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani sadece bilgilendirme amaçlı çektim. Tabii daha iyi bilgilendirmeler lazım. Yani birkaç gündür bu nedenden dolayı video gelmiyordu. Gelse, gelse bile sürekli iyileşme sürecindeyim, diş eti ameliyatı oldum falan diyordum. Bu, bu videoyla detaylı bir şekilde anlatma ihtiyacı hissettim kendimde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve videolar tam gaz gelmeye devam edecek. Ee, şu iki dolgum yapıldığı zaman da zaten topluluk kısmında paylaşıyorum tarih vererek. Tarih vermemin nedeni şu, anı olsun arka, anı olsun diye.
Benim için bir an işte o tarihte mesela on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç diş eti ameliyatı oldum diye anlat topluluğa yazmıştım. İleride bir gün baktığımda diyeceğim ki on sekiz Mayıs iki bin yirmi üçte diş eti ameliyatı olmuşum diyeceğim. Yani nedeni bu tarih atmamın. Her neyse, daha fazla uzatmayacağım. Zaten altı dakika oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sen de duyamazsam da hissederim ben her zaman kalbimde, kalbim.